Bak bak, karşımıza Teemo gelmiş. Hiç sevmem gelmesini. O yüzden bol bol tekleyeceğimiz video olacak arkadaşlar.
Tabii efendim.
Şimdiden bu video destek için güzel 2000 beğeni bekliyorum. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 2000 beğeni gelmişti. Hemen tek atan Riven'ın diğer serisini çekiyoruz. Ve bakıyorum karşıda top lane'de jungle'da Kayn var.
Ne oldu? Pazartesi spora başlıyordun. Hı? Arkadaşlar merhaba. Ben motivasyon adam.
Kalk lan!
Arkadaşlar Caner daha rahat teklesin diye Antalya'dan kalktım.
Buraya geldi.
Caner'in yanına geldim. Hadi tekle bakalım. 2 levelli kesebiliyor musun?
Keseriz kardeşim, sıkıntı yok, gel. Arkadaşlar 2000 beğenide Kerem geldi. 4000 beğenide No Cam Adro gelir, haberiniz olsun.
Oy ha.
<laughs> Al sandalyeyi lan, rahat ol.
Ya iyi.
Adam hiçbir şey kullanmıyor ya gerçekten. İkili bu da ben bu adamı kesemem, onu bekleme bu arada.
Evet ne? Teemo ne dövüyor lan öyle baksana.
Bu adam 350 saat Scout XF izlemiş, ben sana söyleyeyim.
Oy.
Scout XF izlemiş.
Büyük çağrı ya. Ama bak çok canı da azalmış ha. Bir şeyler olabilir belki.
İki oldu bir de üstüne. Motivation man.
Kardeşim motivasyonu kaybetme. Sen yaparsın.
Yapacağım. Yapacağım. Kime keseyim, güzel bir replik söyleyeceğim, onu merak etme.
Tamam. 3 levelde kesersin bence.
Bence de keseriz.
Elektrik var bir de arkadaşlar. Ben şimdi
Kemik zırhını aldım. Geri çıktım.
3 yeme, saldırıya devam yeme de ha.
Yok. Bizim şimdi kanalda bir seri var. Her böyle 2000 beğeni geldiğinde, ki bir önceki video 26.000, diğeri 18.000 izlenmiş. Eyvallah arkadaşlar. Tek atan Riven yapıyoruz, böyle seri haline getirdik. Sen de ona konuk oldun bir anda ya.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Özenle Kayn'ı tekleyeceğim.
Hadi bakalım. Kayn'ı 5 kere kes en az.
En az 5 kere keserim. Hadi artık level alayım. Allah'ın adını verdim. Ne olursun. Haydi. Haydi.
Aa, ah be kule vur.
Bir kere kule vursaydı.
Evet.
Bu adamı nasıl oynayabiliriz?
Bence bir hit ye.
Takas geri çık. Vurma bana, vurma.
Çok iyi. Şimdi öldü bence.
Tamam. Evet, elektrikler geldiği gibi double cast artı ignite, bu Teemo gitti. Hazır mıyız? Double cast'e gerek var mı?
Abi. Büyüyü de kaçırsın. Gir bence.
Ölmeyecek biliyor musun? Sen bir çık da girsene.
Ben oynayayım mı lan? Ben oynayayım.
<laughs> Sen bir çık girsene de gir.
Ben oynayayım mı? Ben oynayayım mı?
Eyvah, gel oyna.
Ben oynayayım.
Gel oyna.
Arkadaşlar merhaba, ben Casping, Riven OTP olan yakışıklı kaslı Casping. O kollara bak lan Caner, senin de şey iyiymiş ha, kollar mollar. Mikrofon böyle yakın olması iyiymiş ama böyle bağırmak zorunda kalmıyorum ya ben normalde çok.
E zaten oğlum.
Arkadaşlar şimdi size gerçek böyle biskolata sesimi yapabileceğim. Caner dokunma, kendimi çok şey hissettim şu an, dokunma lan. Iy. <clears throat> Arkadaşlar şimdi Caner'in kesemediği Teemo'yu ben keseceğim ya. Bakın ben gizli bir Kayn main olarak,
Kalk! Harekete geç. Bir tepside uğraşman lazım.
Riven main olarak size Riven'ın gizli taktiklerini göstereceğim. Bu DPI ne Allah aşkına, dur arkadaşlar şunu azıcık bir düşürelim.
Sen onu sıfır yap anca oynarsın, ben sana söyleyeyim.
40 yapalım. Çıldırtan çark Zegabon.
Arkadaşlar şaka yaptık. 3'ü vurmaya da iyiydi. Oğlum Teemo ne gıcık bir çar ya. Tık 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 vuruyor. Riven herhalde en büyük counterlarından biri değil mi?
Öldüğün an.
Kanka tamam, sen sana video fikri 0-2'den başlayıp oyunu çevirdim hadi.
Yok abi, adam tatile geldi İstanbul'a. İş yapıyor da bak tatil yapıyor bir yandan, hala content peşinde ya. Arkadaşlar sponsorumuz olan Hesap.com.tr sayesinde LoL klientinin altındaki fiyatlarla güvenilir ve hızlı bir şekilde RP'lerinizi satın alabilirsiniz. Sadece League of Legends değil, diğer oyunların da kodları mevcut. Fiyatlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer diyorsanız ki ben EU'da oynuyorum, o zaman West için de buradan fiyatlara bakabiliyorsunuz. Kayıt olmak için yoruma ve açıklama kısmına linki bıraktım. Oyunumuza devam edelim. Zerolo'daki bütün şeyleri buraya koymuş. Hani hala işimizi zorlaştırıyor bak. Free 2 kill verdik falan. İşimizi zorlaştırmaya birebir. Ama bak ben 6. seviyede bu adamı keseceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Keseceğim. Değişken kuvvet potuyla beraber biz bu adamı keseceğiz. İnanıyorum. Kayn'ı 5 kere mi kesmemi istemişsin sen benim? 5 kere keseceğim Kayn'ı. Mikrofonu Zegabon. Oğlum dürtme dur lan. Şaka maka bu adam oynuyor da oyunu ha. Aman. Jungle'ın beni hatırladı. Güzel takas bence. Kill aldık, öldük. Sıkıntı yok. Hala eşya bitirmediği için bir tık şansımız var. Bir tık şansımız var ama ulti gelmeden kesmem zor gibi. 2 level diff de attı. Ey maşallah. Farmda 2'ye katlamış. Ne yaparız? Kule altı kalırım. Birazcık farmlarım. Ulti geldiği zaman biraz takas girip canını azaltırsam bir şey deneyeceğim. Olmadı sağdan soldan biraz kill çıkartmaya çalışacağız. Şöyle bir kemik zırhını aldık. Adam da benim canımı aldı. Totem dedim buraya. 17 saniye. Benim asıl hedefim Kayn arkadaşlar. Şu Kayn'ı tekleyeceğim. 5 kere hem de. Teemo dümenden böyle bir hasar alsana ya dümenden. Tam olarak bak. Tam olarak istediğim şey buydu. Double cast atacağım, Teemo ölecek. Hazır mısınız arkadaşlar? Pasifimi devreye sokuyorum. Let's go. Şimdi buradan farmları alalım bakalım. Oh, ufaktan başlıyoruz ya. Umarım bir mantar daha yoktur. Ben Mario değilim, sevmiyorum. Bir mantar daha basarsam gidiyorum çünkü. 40 canım kaldı. Sakın. Okey. Base'liyoruz. Güzel. Ultimiz geldiği zaman bir kill daha çıkartacağız. Adam arkadaşlar evde böyle bir şey var. Evimi işgal ediyor ya. Oğlum oh, kola bak lan nasıl gözüküyor Kerem. Mantarı yemeseydim burada oynayabilirdim arkadaşlar. Şu an çok sıkıntı olacak burası maalesef. Arkadaşın eşyası bitti. Habaset. Ben buradan kill çıkartırsam bir anda abone oldunuz, tamam mı? Bak kill çıkartacağım, abone olacaksınız, okey misiniz? Ama mantar atma be kardeşim, dur artık. Atma mantarı.
Let's go. Ben ölsem sıkıntı yok. Ben kill'imi aldım arkadaşlar. Double buff da var arkadaşlar. Oh. Ne güzel olmuş bu adam. Ne güzel olmuş bu adam. Kibir bitti ama kesebilir miyiz ki bu adamı? Ulti açmamız lazım. Tek komboda kesersek belki. <clears throat> Canım da az. Biraz sıkıntılı gibi ya. Stunlıyorum. Gireceğim devamında. Uf. Çok iyi be. 4-4. 4-4 olduk da. Tehlikeli gidiyor. Mantara basarsak öleceğim. Kibir devreye girdi. Evet, iyi ki gitmemişim arkadaşlar. Mantar var, gördünüz mü? Hemen base atalım şurada bir. Bot. Bir tane büyü direnci alayım. Potumu da alayım arkadaşlar. Koridora gideceğim. Şimdi ultim geldiğinde kill alacağız. Şu adamı iki defa kesiyorum. Rakip jungle'ı basıyorum. Ve oyunu domine etmeye başlıyoruz. Eşya olarak da full zırt deşme. Gidelim mi? Vallahi gidelim ya. Onu yemedim. Ufak takas girebiliriz arkadaşlar burada. Mantara... Of, değmedik. Çok iyi. Ya bu adam felaket yakıyor. Liandry alacak sanırım. Farm'ı toparlıyoruz ama hala gerideyiz. 99'a 72 farm. Sıkıntı. Teemo'nun gelmesi de ayrı sıkıntı oldu. Double cast'te otomatik saldırı var. Bu adam bizi counterlıyor. 7 saniye ultimiz geliyor. Kibir'in pasifi gidecek ama. Ufaktan bir gireceğim arkadaşlar. Tamam. Kör bitti. Çıkıyorum geri. Çok iyi. Burada Teemo %100 öldü. Eğer durursa koridorda. %100. Yaşama şansı yok. Yok yani bu adamın. Flash attı ama ölmesi lazım şu an bu adamın. 18 canlı ölmedi arkadaşlar. Varmış demek ki. Aklıma Avengers'taki 1 milyonda bir ihtimal geldi şu an. Adam 18 canlı ölmüyor lan. Elias dur, onu ben keseyim. Onu ben keseyim. Peki. Canın sağ olsun. Allah canın sağ olsun. Ölüyorum. Yardım var mı? Arkadaşlar ben şimdi fokuslandım. Şurada güzel bir skor çıkartmamız lazım. Şimdi bir tane kararımı alacağım. Sonra full zırh deşme gideceğim. Merhaba Teemo. Çok iyi. Çok iyi. Bekliyorum. Tertemiz. Farm buraya gel. Farmlar buraya gel. Umarım sağdan soldan Kayn çıkmaz diyecektim. Adam bottaymış. Hızlı bir base'imiz var mı? XP alsam yeterli. Kuleyi çıkartmak istiyorum. Ekstra gold ihtiyacımız var. Merkür'ü bitireceğim. Güzel. Base'leyebiliriz burada arkadaşlar. Vallahi Kayn geldi karşıma. Gel bakayım. <laughs> Aga tek adam. Tek komboya gitti Kayn.
Harbi mi?
<laughs> Biraz daha izlemesi lazım eski videoları. Bak şimdi ne yazacağım Kayn'a. Kayn biraz Zegabon izle. Oğlum adam mantarla çalmış lan bunu.
Harbi mi?
Ben kesiyordum scuttle'ı. Ey mantarını gerçekten ya.
Hay mantarını.
Her yere doldurmuş. Öleceğim gidene kadar be kardeşim.
Aha.
Kim o geliyor arkamdan?
Timo arkandan geliyor bir de. Koş koş.
Allah.
İkisini aldın, ikisini aldın. Kaynı aldın. Hayır beni kesme Caner.
<laughs>
Caner.
Alttan bakıyor bir de. Vallahi sana o kili vermem ben. Enayi miyim oğlum ben geleyim oraya? Zegabon çiçek böcek. 2 defa kestim. 5 defa demiş. O manyak mısın sen? Aa, ovala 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 ovala. Oha. Oha Kerem. Oğlum ne yapıyorsun?
Kardeşim Syndra'yı kes diye bunlar hep. Bak işe yaradı.
Ölmedim de.
Zegabon masaj hizmetleri falan.
<laughs> Eyvallah kardeşim benim. Atalım base'imizi arkadaşlar.
Oh.
Like'lar şelale. Yeter yeter. 2000 beğeniye Kerem'in eş. Uf, tam da flash atmışken. <laughs> Timu'yu yakalayamıyorum maalesef. Bak bak bak, Syndra geldi. Level alır mıyım bu çiçekten? Ölmeyeceğim mi? Ölürsün be. Bence. Güzel. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar merak etmeyin, yemek bitmeden bu video bitmez. Bir tane daha oyuna gireceğim. Çünkü erken bitecek gibi oyun. Ama Teemo nasıl alakalı çıkartabiliyor sağdan soldan? Kardeşim senin elin kolun bacağın yok la. Manyak bu adam ya. 162 farmımız var. Birazcık toparladık arkadaşlar. Kayn'ı gördüm. Kurtlara doğru gidiyor. Vallahi Kayn'ı gördüm. Kayn yine tek yedi arkadaşlar. 3 oldu Kerem.
Şimdi 5 gelsin.
5 kere tek atarsam çiğ köfte yiyormuşuz. Eş. Oo. <laughs> Sana baktım harbiden ne oldu karaktere bir anda. Ben buna bir tane Dominik çekeyim. Bir de ne alırız ki? Tahsildar çekeriz ya. Bizim tahsildarımız yok. Atalım bakalım base'imizi. Veya Teemo tek yer mi? Yemez. Şu an tek yemez bu adam. Bunu aldığımız zaman yiyebilir ama. Teemo gel bakayım. Oha! Ulan ne vurdum? Part 2 geliyor arkadaşlar. Part 2 birazdan. Şu botu pushlayayım ben. La, ne oldu ADC 1v1 yemedi mi ya? Sokayım böyle takıma demiş Leona. Adam isyanlarda ama haklı. ADC'si 1-9 oynuyor. Güm. Selam Leona'cığım, çıkacağım merak etmeyin. Sakin kalın. Ben Kayn'ı istiyorum. Teklemek istiyorum bu adamı. <laughs> Ya bakayım Kayn. Ölür müyüm? Ölürüm abi ben burada. CC yersem. Kibirim yok ama.
Ashe. <laughs> Vallahi tek yedi Ashe arkadaşlar. Tek combo diyelim. Ay double yeseydi. Oğlum dur. Maç daha da fazla hasar odaklanacağız. Kayn'da Karabaltam var. Şu eşyayı aldı adam. Hasarımı kırdı biliyor musunuz? İşte böyle bir olay. Tamam, sakin sakin. Ne vuruyorum lan. Kapışmayacağız. Burada bir fight çıktı. Kayn'a gider miyim? Giderim. Kayn gitti. Ashe'e gideceğim. Hatta önce Teemo sonra Ashe. Burada pozisyon alacağız. Selam Teemo. Uf, yok oldu. Leon'a keser mi acaba bizi? Dur bakayım. Kral selamünaleyküm. Sana saygım sonsuz. Harbici diyorum sonsuz. Oyun biter burada arkadaşlar. Dümdüz gelmeyin de mantar falan basarız şimdi. Canımız acımasın. Vallahi bastım ama ölmeyeceğim. Nexus'a. Let's go. Bakalım kaç KS vurmuşuz arkadaşlar. Yani 32.480 vurmuşuz arkadaşlar. Kayn kaç vurmuş? 26K vurmuş.
<laughs> Teemo... Ha. Syndra niye 4K vurmuş lan?
Teemo oğlum max damage atmış adam.
Vay anasını, ona rağmen. Helal olsun.
Arkadaşlar ikinci maç.
Helal olsun.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. İlk maçta Kerem'le eğlenmiştik. Bu maçta da arkadaşlar size tek atan Riven yapacağım çünkü söz vermiştim. İlk maçta bayağı kill aldık da bu maç tam anlamıyla yok etmek istiyorum. Şöyle güzel kibirli, tahsildarlı, dominikli. Elektrik ver girmemiz sıkıntı. Bir de tek atan Riven build'i yapacağım için bir tık korkuyorum. Bu adam Garen. Garen için ben bir ekmeğim. Q, Ignite ulti atması açısından. Flash'ını aldık mı? Aldık. Ölmeyeceğim burada. Ölme lan. Ölüyormuşum. Takasın güzelliği ama. Takasın gerçekten güzelliği. HO abi yeni teşekkür ederim kardeşim. Pushlamayacağım lane'i burada. Garen üstüme gelsin. Farmda öne geçti arkadaşlar. Bir tık öne geçmemiz gerekiyor. Gecenin bir vakti olduğu için de şu anda millet sahur yapacak birazdan. Bağırmıyorum arkadaşlar. Bu biraz şu kısım ikincisi chill olsun. Gel bakalım Garen. Çok iyi. Bir tane daha vurup çıkarsam adam fazla fazla vuruyor ve fazla fazla vuracak. Onu diyeyim size. Abi sen gibi mükemmel nasıl oynayabilirim? Estağfurullah brom ya. Yıllarımı verdiğim için elim alışık Riven o yüzden. Farmda arayı kapattık. 18-17. Burada farm aldırmayıp birazcık daha farm almaya çalışacağım. Ama farm aldırmayacağım da. Takımından biri katledildi.
Elektrik ver de patlattık. Çıkalım. Kötü. Bu build'de olay evet bu build'de olay ne biliyor musunuz? 3 eşyanın falan bitmesi. Felaket bir şey oluyor. Erken oyunda biraz güçlenmemiz lazım ama. Şu an fazla safe takılıyoruz bence. TR server hakkında ne düşünüyorsun? Boykey mi? Of, bizim hasara bak yalnız. Boykey ne bilmiyorum ki. Kayıttayız bro. Level aldık. Değişken kuvvet potum geldi. Uf. Hasarı gördünüz mü? Olay başlıyor burada. Ben direkt proxy yapacağım. Şöyle yapalım. Tertemiz. Bir tur daha proxy yapabilir miyiz acaba? Yapamayız. 6 olmuş. Ama plate alırım arkadaşlar. Çıkarım sonra. Yaptım proxy şeyi. Plate'imi aldım çıktım. Takım skoruna bak. 4 dörtlük gerçekten. Aşırı chill bir video oluyor değil mi? Aşırı chill tek atma videosu. Ben 2'dir konuşamıyorum. Üçüncüye konuşamazsam kapatacağım mikrofonu. Eyvah, Ignite geldi. Ignite geldi. Ulti yiyeceğim. Yani o adam devamında atar. Burada birazcık sakin kalacağım. Flash'ı da yok. 53 57 farmda öndeyiz ama kibirimiz bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Max çıktığım rank West Master 240 LP. EW yapalım şöyle. Kanka ben öyle bir oynayacağım ki seni mahvedeceğim biliyor musun? Ama harbici mahvedeceğim seni. Güzel takas. İkimiz de 8 olduk. Q'yu at. Q'yu bir atsana farma. Ölmesi lazım. 52 can. 13 can. Oo. Adam ölmüyor arkadaşlar. Tamam, tepki verdirmeden kestik adamı. Çok tuhaf kestim ama. Nice. Şimdi hemen plate. Bir tür proxy. Kha'Zix mid side'da. Tryhard'ın dibini vuruyoruz. Şöyle geri gelecek farmlar. Çok güzel. Hemen çıkıyorum buradan. Kibir de bitti. Tahsildar rushlıyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Bu maçta Garen dışında herkes tek yiyecek. Öyle diyeyim size. Şu 4 kişi tek yiyecek. Öyle bir maç olacak. Kibir de bitti. Sıkıntı Garen'den Q yememek. Yediğimiz an tek yiyoruz demektir. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şu build, şu ürünler bu oyunda Garen'e karşı sıkıntı. Onun dışında okey. Çok free kill'ler var bu arada biliyor musunuz? Çok free kill'ler var. Adam bakmıyor şu an buraya. Vallahi bakmıyordu. Şu an chat bile yapabilir yani bakmıyordum diye. Kha'Zix var burada. Double kill geldi free. Tamam, ona yetişemedik. Çok hızlı base'liyorum. Tahsildar gidiyorum arkadaşlar. Tamam. Güzel bu arada biliyor musun? Ya şu takas adamı mahvedecek.
Tüm eylemlerine yansır.
Okey takas. Doğru kullandı. Oo, çok iyi. Çok iyi. Burayı pushlamayacağım. Farm kaybedecek çünkü. Tek yemesini isterdim ama yemez şu an.
Fena değil. Bir daha böyle bir şey yaparsa ölüyorum. O yüzden çok hızlı ben keseceğim Garen'i arkadaşlar. Şu şekilde keseceğim. Çıkıyorum hemen. Oh. Kha'Zix bana bakabilir. Bir tık o korkutuyor. Flash attı herif. Vallahi flash attı bu adam. <laughs> Vallahi flash attı bu adam. Selamünaleyküm. Üf. Çok temiz bence. Bir tur proxy buradan. <laughs> Gece gece. Çok uykum geldi şu an, biliyor musunuz? Hop, tahsildar bitti arkadaşlar. Base'liyoruz. Riven counter ne abi sence? Hard counter Gragas net counterlıyor. Malphite counterlıyor. Poppy hard counterlıyor. Bu üç şampiyon çok felaket counterlıyor bence. Renekton falan değil ya. Garen de değil. Onlar ayarlanıyor da bunlar çok fena counterlıyor. Akshan nefes aldırmıyor. Vurur muyuz ya Garen'e? Oo. Hasara bakar mısınız? Üf, açıldı karakter ya. Bir de birikiyor. T2'de geldi bir anda T2. Oh. Ben bir base daha atayım o zaman. Yoğum alacağım. Tam benlik pozisyon. Oha, 4 kişiler. Sıkıştırırız. Tertemiz. Garen'deyim. Bu adam hız kesen basacak. Q atıp kaçacak. Ultim varken yakalayayım ben bu adamı lütfen. Ultim bitti. Benim hasar... Oha, ben ne vuruyorum? Arkadaşlar illegal bir hasar bu. İllegal bir hasar. Yoğumu bitti. Domine'ye gideceğim bu arada. Bir de kararma çekeriz buna. Üf. Bir Veigar'a bakalım neymiş bu ya? Yani nasıl yapıyor diye bilmiyorum ama her seferinde hasar beni şaşırtıyor. Çünkü daha da fazlası oluyor. Daha da felaket oluyor. O yüzden kanalda bunu seri haline getirdik arkadaşlar. Hala beğeni yapmadıysanız arkadaşlar yapıştırın beğenileri. O beğeniye ulaştığımız zaman tekrar 3. videosu gelir böyle Elektrik ver Riven. Elektrik ver Riven. Sarıyor çünkü çok keyifli. Her seferinde ayrı bir macera gibi oluyor. High Elo'da iş yapan build duruma göre değişir. Çok kırılgan build'ler varsa ve top lane'de %100 ezebileceğin bir eşleşme varsa yapabilirsin. Kesin ben bu eşleşmeyi ezerim dersen öne geçersin çünkü çok rahat olur. Ama öbür türlü zor. Düşersen toparlayamazsın. Veigar'ı tekleyelim mi arkadaşlar? Bak şimdi Veigar'a illegal combo yapacağım, hazır mısınız? Üf. Adam yok oldu be. Kha'Zix. Oha, Gromp'la beraber kestim adamı. Gromp daha çok zorladı şu an beni, biliyor musunuz? <laughs> Oha. Hasara bak, gece gece keyiflendim şu an. Ruh gerçekten. T2 alalım arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Caitlyn tek yer şu an, bak yaşayamaz. Caitlyn vuruyor ama tek yiyecek şimdi.
Oğlum ulti atamadım lan. Öldü direkt. Hu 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 yazmış. <laughs> Ne? Abi çok iyi ya. Dur eşya bitti. Ben burayı alayım arkadaşlar. Bir tur daha şey yapalım. Pushlayalım. Base'leyelim hemen. Çok hızlı. Dominik de bitti. Efsane vuracağız şimdi. Dominik de bitti. Son eşya kararıma gideceğim. Pasifini alacağım. 391 AD'm var şu an. Kararma bitsin. Her şeyi satacağım. Son eşya ne alırız biliyor musunuz? Şöyle bir dişlik ama yapalım. En son bu de gecenin kıyısı alacağım. Belki ebedi kılıç. Tek atıyoruz mu? O ne oğlum? Bence gelme. Bence gelme demiştim sana.
Uzağa dikkat. İkinci baharı.
Ölüyor muyum acaba? Acaba ölüyoruz mu? Bu ne oğlum? Uykum açıldı. Nasıl bir hasar bu? O neymiş kanka diyor. Harbi bu neymiş kanka? O ne kanka? Yandan geçerken rüzgarımı öldü herif. Eyvah eyvah, Garen geliyor. O Garen beni keser ama. O Garen beni <laughs> keser. Aa, çıkıyorum ben. O Garen bizi keser. Veigar'ın çığlık seslerini ben de duydum. Deneyeyim mi? Öylesine. <laughs> Adam havada ölüyordu. Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Oğlum bu ne? Oha. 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 Ben bu kadarını vallahi görmedim. Gel bakayım.
Sanmaya ihtiyacı yok.
Kral. O ne oğlum? Dokunduğum ölüyor. Eline sağlık Riven diyor kankam. Eyvallah. Kha'Zix gelsin bir tur daha keseyim bari. Bak Kha'Zix gelecek şimdi buraya. Havada keseceğim adamı. Kha'Zix geliyor musun? Gelmiyor. Gelemez. Olacak iş değil diyor adam da. Kanka neymiş bu ya gerçekten? Ben çıkıyorum. Bir eşya daha alayım geleyim arkadaşlar. Ebedi kılıç mı alsam acaba ya kararma yerine? Hadi bir ebedi kılıç alayım bari. Dur bakalım ne olacak? <gasps> Ne? <laughs> Metin çıldırdı. Ne? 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 Kanka o ne? Dur bitmesin oyun.
Kha'Zix tek yedi. Dur vurma vurma. Oğlum vurma, ne olacak? Bunları keserdik burada çerez olarak. 26 kill aldık. Ben çok merak ediyorum kaç K hasar vurduk arkadaşlar. Bu neydi ya az önce, biz ne oldu? 2000 vurdum adama. Ya oyunun dakikası az olduğu için 26 dakikada 47.787 vurmuşuz arkadaşlar. Biraz daha fazla bekliyordum aslında. Hissiyatı buydu ama gece olduğu için çok chill bir video oldu. O yüzden kusuruma bakmayın, bağıramıyorum. İyi sahurlar dilerim. Videoyu izleyenler de buradan iftarda izleyenler varsa iyi iftarlar dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yayınları bekliyorum. Her gün 9'un arası. Ya 9 veya 10 gibi açıyorum yayını. 9.30 9.20 fark etmiyor. Gece doğru yayıyoruz. Öptüm sizi. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.